Bizim söyleyip söylediğimiz kelimeyi çocuğun bakmadan yazma çalışmasına dikte denir. Peki dikte çalışması nasıl yapılmalıdır? Nine örneğinden yola çıkalım. Öncelikle çocuğumuza kelimeyi bir bütün halinde söylüyoruz. Kelimeyi söylerkenki dudak hareketlerimizi çocuğumuzun görmesini sağlıyoruz. Ne diyoruz? Nine. Nine yazacaksın. Nine. Nine. Kaç harf? Hadi bulalım. Nine. Dört harf. Demek ki dört harfli bir kelime yazacaksın. Hadi yazalım. Şimdi çocuğumuz yazarken sürekli harflerin üzerine basarak çocuğumuzun duymasını sağlıyoruz. Ni, ne. Oku bakalım ne yazdın? Nine. Çocuğumuza okutuyoruz. Doğru mu yazmış, yanlış mı yazmış bulduruyoruz. Bir de inat kelimemize bir bakalım. Ne diyoruz? İnat yazacaksın. İnat. İnat yazacaksın. Kaç harf? İnat. Dört harf. Dört harfli bir kelime yazacaksın. Hadi yazalım. İ nat. Oku bakalım. İnat, inat. Doğru dikte çalışması bu şekilde yapılır.